Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle maziye gideceğiz. Sene 2002, 2003, 2006 şöyle göstereyim, 2005'ler falan. Yani gerçekten güzel günlerdi arkadaşlar. Bunları hatırlayanlar ortalama 95, 96, 93 doğumlular, 98 doğumlular. Onları hatırlarlar. Şöyle Digimonlar falan. Şöyle göstereyim Digimonları. İşte Zafer Bilyol, Fatih Tekke, Trabzon'un futbolcularından 77 numara. Ortalaması 77 bu arada. Tolga Doğantes, Beşiktaş 81. Tasolar, Jennifer Lopez. <laughs> Dalmaçyalı kartlar vardı böyle. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum hatırlayan var mı yok mu? Sonra işte Digimonlar. Abi var ya ne günlerde. Ve efsanelerden bir tanesi daha. Şöyle yakınlaştırayım. TV Taso. Kimin dönüşümü bu? Vallahi ne yazıyor ya? Speedo mu ne yazıyor? Bir şey yazıyor ama. Bir baykuş. Daha çok Pokemon'lar çok vardı arkadaşlar. İşte böyle koleksiyon tasolar vardı. Mesela Gligar. Ya tabii biraz eskimişler tabii. Sonra bir ara <clears throat> şunlar çıktı. Şöyle metal tasolar çıktı. Hatırlayan var mı? Ya daha poşetin içinde arkadaşlar. Yani daha poşetin içinden çıkarmamışım bile ya. Ve bunları nasıl kazanıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Çocuklara diyordum ki ya siz bu poşettekileri çıkarmayın. Şu poşettekini bana verin, size iki tane vereceğim diyordum. O şekilde iki tane alıyordum. Ve o iki tanesini de tekrar kazanıyordum. Oynuyorduk ya. <clears throat> Ne varmış burada? Bir pipi TV taso daha var. Ya çok eskimiş ama tabii yani. Böyle Dalmaçyalılar, dev tasolar. <clears throat> Bakalım ne var? Başka ne var? Daha çok kartlar var işte.
Böyle bir TV taso daha. Kim bu? Marowak yazıyor. Şöyle belki siz bilen bilir ya. Değişmeli böyle TV tasolar. Yani o dönem çocukluğumuzun güzel günleriydi. Nasıl oynandığına gelince de ne yapıyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Bilen vardır da hani yine de hatırlatayım. Aa, bir tane daha bulduk. Bu da bir TV taso. Şöyle cama ekrana yansıtalım. Şöyle yapardık. Şöyle bir yer açalım. Önce tasoları dizelim. Şöyle üst üste koyardık arkadaşlar bunları. Şöyle. Gözüküyor mu orada? Ha, gözüküyor. Şöyle üst üste koyardık. Tabii taso koyardık aslında yani. Şu tasolardan koyardık böyle üst üste. Mesela 3 tane koydum. 4 tane koydum. TV tasolar hatırlıyorum çok zor dönerdi. Tamam mı? Böyle yapardık. Sonrasında bir tane de kendimizin güzel TV tasosu vardı. Şey pardon, TV tasosu ne kafrik derdik, kafrik. Kafrik tasosu. Yani o tasodan başka oynamazdım abi ya. Kendime güzel bir taso yapardım bir tane. Hep o tasoyla oynardım. Şöyle alırdık. Önce bir atardık. Ne dedik? Race mi derdik? Race. Race burası mı oluyordu? Resim yani. Resim race demek. Bu tarafı da şey işte neyse onu hatırlayamadım tam. Bir atıyorduk. Ondan sonra önce kime çıkıyorsa o atardı böyle. Atma tarzında şu şekilde tabii. Böyle. Attım olmadı, dönmedi. Sonra arkadaş geliyordu. O atıyordu. Böyle. Sonra şuraya tıklatırdım bak. Şunu hatırlarım bak. Şuraya tıklatırdım, döndürmeye çalıştım. Dönmez. Şu an dönmedi tabii bak görüyorsunuz. Sonra öbürü atardı. Bak döndü. Döndüğü zaman onu alıyorsun. Sonra diğer arkadaş atıyor. Of be, yine döndürdüm ha. <laughs> Yani bu şekilde döndüğü sürece alabiliyorsun. Mevzu buydu yani. Ondan sonra bir daha atıyorduk. Uf bak dönmedi. Döndü. Yine tabii yeteneğimiz duruyor. Her attığımı döndürebiliyorum neredeyse. Şimdi bak bu zor tabii. Tek kalan zor dönüyordu. Böyle saatlerce attığımı hatırlıyorum ya dönsün diye. Şu yerini bulmak lazım. Hani öyle atardık falan filan. Bu şekilde oynardık. Bunları da nasıl oynardık? Bunları üst üste dizerdik böyle. Bunları elle. Yani şöyle yapardık. İki elimizi alırdık. İki elimizi alırdık böyle. Atardık. İşte yere düşerdi. Hangi tarafı seçiyorsan o şeyi de kazanırdın.
Evet, bu şekilde bir video yapayım dedim, böyle bir işte anı kalsın benim için de, anılarımız canlansın diye böyle bir video yaptım. Şöyle tasolar, masolar, kartlar. Aa bak kim var elimde. Jigglypuff var. Jigglypuff mu neydi? Jigglypuff mu? Öyle bir şey dedik buna. Şöyle göstereyim bak. Abi çok iyi ya. Yani bunu o dönemler oynayanlar çok iyi anlar. Bakın elimde kim var şimdi. Öf öf öf. Güzel koleksiyonlardan bir tanesi. Ash. Bu var ya. Buna kaç tane taso verdim hatırlıyorum ya. Bunu almak için adama işte o zaman 15 tane taso vermişimdir. Bunu ver bana diye. Ne diyor? Arkada bak ne yazıyor? Herkesi yener diyor arkadaşlar. Sonra işte Pokemon'dan sonra şöyle şeyler çıktı işte arkadaşlar. Böyle dev metal tasolar çıktı. Bakın kim var burada? Okan. Beşiktaş'ta o zaman tabii. Lider yazıyor. Tabii Yattara. <laughs> Nobre. Bunları biliriz ya. Bülent Korkmaz. Bunların da nasıl oynardık biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle sırayla elimizden çevirdik. Örnek veriyorum şu 1 ya. Sağındaki 1 ya mesela şu. Bu da 4. 1 1 gelirse o altta birikenleri de hepsini toplayıp alabiliyorsun. Öyle oynardık. Şöyle dev tasolar da vardı. Bunlar dandik, bunlar bir şey değil. Bunlar 10 kuruşluk. O zaman 10 kuruşa cipsiler vardı. Onun içinden çıkardı. Ama tabii o zaman her şeyi biriktiriyorsun abi. Mevzu bu. Yine bir Pokemon TV taso. Başka var mı? Böyle güzel dikkat çekici şeyler arıyorum şu an. Bakalım bakalım başka ne var? Şöyle UFO diyor. UFO diye taso var. Çerezza'nın yaptığı o dönem. Abi ne kadar taso varmış ya. Ne kadar kart varmış ya.
İçinden güzellerini seçmeye çalışıyorum da size göstereyim diye de. Tabii bulamıyoruz. Ha bak bu da güzel. Öf be, bunu çok severdim ha. Bu koleksiyon taso, tamam mı? Kalınlığı çok iyi arkadaşlar. Bunu oynarken bunu vurmak için yaptığın zaman kesin döndürüyordu yani. O yüzden hemen arkadaşın eline bakardık. Onunla oynanmaz derdik. O olmaz derdik. Başka taso seçeceksin derdik. Ama ben oynuyorsam karşı tarafta bunu oynardı. O zaman işime geliyordu. Ben bunu her zaman döndürüyordum zaten. Yani olduk 33 yaşında ama hala hatırlıyoruz yani 2004'te 2003'te oynadıklarımızı. Şöyle tasolar var. Pokemon'un dev tasosu da vardı da nerede bulamıyorum işte. Onun gerçek orijinali vardı. Biliyorsunuz orijinal çıkıyor. Ondan sonra peşine başka diğer markalarda ona benzer dev taso çıkarmaya çalışıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Siz de fazla zamanınızı almayayım. Gördüğünüz gibi şöyle detaylı göstereyim. Şöyle bakın. Bir sürü var ve o zamanki çantam. Çocuğum daha o zaman 12 yaşında, 11 yaşında varım yokum ya. Şu çantayla geziyordum arkadaşlar. Belime takıyordum. Öyle gezerdim. Vallahi öyle. Beni umarım izlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Umarım beğenirsiniz. Böyle bir anı olsun diye atayım dedim. Anılarımız depreşsin böyle. Hani işte o zamanın dönemine gidelim diye böyle bir paylaşımda bulundum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bak burada bir şey daha gördüm ya. Öf. Bunlar var ya. Onlar çok değerliydi ya o zamanlar.